Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne mi yapacağız? Görmüş olduğunuz üzere takipçimin hesabına 2123 BC yükledim. Çekiliş yapıyorduk gençler. Çekilişte kazanan zaten CK Patron oldu. Takipçime 2123 BC yatırıp şu görmüş olduğunuz şeyi şey yapacağım, çıkartacağız onu. Konuşamadım abi, niye konuşamıyorum? Şu saha komutanı AWM'yi çıkartacağız ona gençler. İnşallah çıkar. Takipçimin hesabı da bayağı güzelmiş. Tanıtım videosu isterseniz tanıtım videosunu da çekebiliriz gençler. İlk önce şunu Avrupa yapalım da ondan sonra videomuza devam edelim. Avrupa şeyi gelene kadar şöyle bir pastaki şeyleri, görevleri falan zaten. İstek geldi görmüş olduğunuz üzere, tamamdır. Tamam abi, yeter. Bunları falan yapalım gençler. Ondan sonra sandık açılımımıza başlayalım. Abi pardon pardon pardon, onları göstermemem lazımdı. Olmadı o. Şimdi videomuza başlıyoruz gençler. Şimdi ilk önce tabii ki de ödülleri al ne Allah aşkına. İlk önce askeri sandık açacağız. İlk önce kötü şansı üzerimizden atalım. Şu 1, şu 2, şu 3, 20 tane falan açacağım. Biraz da şöyle oyunun sesini kısayım da ben. Bu oyunun sesi çok fazla gelmesin size. Rahatsız etmesin sizi. Kaç olduğunu saymadım ama bilmiyorum. 60 bine kadar falan açacağım. Gömlek falan çıktı lan. Ondan sonra ilk günün ilkini de şey yapalım. 62 bin, 61 bin. Tamam, 58 bin. Şuradan çık. Şu çarktan günün ilkini de bir çevirem. Kötü şans amaçlı. İnşallah kötü bir şey çıkar. Kötü bir şey çıkar dedim. Maske çıktı anasını satayım. Şuna bak. Hayalet kedi kadın kafası mıdır? Boku mudur nedir bilmiyorum ama o çıktı işte. Neyse. Buralara girmeyelim. Asıl konumuz olan saha komutanı AWM. Bunu çıkartmamız lazım takipçimize. Takipçimiz çok istiyor bu AWM'yi. Özellikle de malzeme bir de boya çıkması lazım bize gençler. Malzeme bir de boya çok lazım bize. Ben tabii ki de yükseltmeyeceğim. Takipçim yükseltecek kendini. Yükseltme işlemini de o yapsın ve başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İlk onlumuz geldi gençler. 8 boya, 5 boya, 3 boya, bir tane materyal. Çok güzel gitti bu. İlk onlumuz çok güzeldi. Şöyle basalım şimdi. Hadi abi. İkinci onlu geldi. Bastım gitti.
Bu onlu hadi. Boya ver. Boya boya boya. 3 tane boya. AWM çıktı lan. AWM çıktı ikinciden. Evet gençler. Görmüş olduğunuz üzere ikinci onludan AWM çıktı. Bu nedir lan? İkinci onludan AWM çıkardım lan. Helal olsun lan bana. İkinci onludan AWM çıktı lan. Helal olsun, takipçimin baya şansı varmış. Hadi abim, hadi abim. Üçüncü onlu geldi gençler. Hadi bakalım. 3 boya çok güzel. Bize boya bir de materyal lazım. 5 boya. Lan bu onlu bok geçti lan. Bir dakika. 1000 BC'miz kaldı. Bunları askeri sandık açalım biraz daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve şu da 20. Bir de çık gir yapacağım. Şöyle çık girimizi yapalım. Ondan sonra tekrardan AWM sandığına gelelim. Abi bana boya bir de malzeme lazım. Çok malzeme lazım abi, bana malzeme ver. Dördüncü onumuzu da bastık. La bu sandık verme abi. Ha böyle şöyle boya malzeme ver. Abi sandık verme. 5-10 boya. 2 tane materyal da verdi. Çok güzel verdi bu onluyu. Hadi şu onluyu da güzel ver abim. Bu onluyu da ver abim. 2 hakkımız kaldı sadece sanırsam. 5 boya çok kötü. 3 boya. Bu onlu da boş gitti. Basamıyoruz lan. Oğlum BC eksik. Lan BC eksik lan. 313 BC. Neyse tekli tekli devam edelim gençler. Şu bir boş, 2, 2 tane malzeme. Şu da 3, şu da 4, şu da 5. Tamam kalsın gençler. Yeterli. Bu kadar yeterli bence. Zaten AWM'yi çıkardık. AWM'yi göstereyim bir dakika. Nerede AWM'miz? Yeni AWM'miz burada gençler. Görmüş olduğunuz üzere. Baya bir boya, 91 tane boya olmuş. 7 tane de malzeme olmuş. Çok güzel. Kaç tane malzeme çıkarttığıma bakmadım ben.
Nerede bizim şey? Daha bizim AWM nerede? AWM burada gençler. Görmüş olduğunuz üzere. Ama ben yükseltmeyeceğim. Takipçim yükseltecek. Bu videomuz da bu kadardı gençler. Çekilişe katılmak isterseniz 360 BC'lik bir çekiliş yapacağım. 2 kişiye vereceğim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu serilerin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz gençler. Bay bay. Bir dakika, bay bay işaretini de yapayım. Görüşürüz.